Soruyor gafiller, soruyor hainler, soruyor Kemalistler, soruyor zalimler, soruyor münafıklar. Nerede kurulan bu devletin ordusu? Nerede kurulan bu devletin askeri? Şimdi ben de size soruyorum. Ey Müslümanlar! Eğer Anadolu Federe İslam Devleti'nin askeriyseniz, eğer A F İ D'nin ordusuysanız, kalkın ayağa!
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Oturma, oturma! İslam uğruna ölmeye, Allah için can vermeye, Kemalizmi yok etmeye Müslümanlar hazır mısınız? Zindan hapis demeden, korkmayarak ölümden, hak yolundan dönmeden yürümeye hazır mısınız? Tebliğ sona varınca, cihat borusu çalınca, din uğruna kavgaya, koşmaya hazır mısınız? Kur'an'ı kanun yapmaya, Ayasofya'yı açmaya, İslam devletini kurmaya Anadolu'mda hazır mısınız? Memleketi satandan, Türk'ü köle yapandan, Kemalizmi vatandan kovmak için hazır mısınız?
Kemalist devlet yıkılacak elbet.
İmama dil uzatandan, A F I D'ye sataşandan, Kemalist gavurlardan hesap sormaya hazır mısınız? Müslümana zulmedenle, başörtüye iyileşenle, dinsiz kahpe düzenle kavga etmeye hazır mısınız?
Vur vur inlesin, Çankaya titresin.
Kur'an'a küfredenin, İslam'a gerici diyenin, şu kertenkelelerin başını ezmeye hazır mısınız? Vatandaki putları, Hakka uluyan kurtları, bize saldıran puçları yok etmeye hazır mısınız? Ölüme gider yolumuz, şehadettir sonumuz. Bu kervanda yolcuyuz. Dikenli yollara hazır mısınız? Allah razı olsun.